Çok güzel özetlediniz süreci. Siyasi sonuçları bir yanda, soğuk savaş riski bir yanda ama bir de enerji boyutu var, enerji krizi boyutu var. İşte bu bağlamda da enerji uzmanı TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rusya-Ukrayna savaşının en önemli boyutlarından biri de Avrupa için oldu. Enerji krizi meydana geldi ama Rusya tarafı da gazı keserim restini restle bırakmadı. Gazı gerçekten de kesti bir bağlamda. Son dönemde Rusya tarafından da Türkiye tarafından da açıklamalar geldi ve çalışmalar da Enerji Bakanlıkları arasında başladı. Türkiye'nin dağıtım merkezi olması hususunda Trakya'nın dağıtım merkezi hususunda çalışmalar başladı. Sizce bunun bölgeye etkileri nasıl olur ve ne kadar zamanda tamamlanır böyle bir dağıtım merkezi süreci?
Evet, aslına bakarsanız dağıtım merkezinden kastımız Rusya'nın biliyorsunuz Türk akım boru hattı perspektifinde ortaya koyduğu plan ya da bu bağlamda bütün yapılmış mühendislik çalışmaları Türk akım boru hattının 4 hat olarak Rusya'dan Türkiye'ye uzanacağı ve buradan Avrupa'nın besleneceği şeklindeydi. Şu ana kadar sadece Türk akım boru hattının sadece iki kısmı, yani iki hattı tamamlanmıştı. Yani 15,75 ama biz rakamlarımızda 16'ya yuvarlayalım bu rakamı. Hacmi, yıllık hacim olarak konuşuyorum. Milyar metreküp cinsinden. Şimdi iki hat tamamlanmıştı ve bu iki hattın bir tanesi Türkiye piyasasını besliyordu. Yani daha önce eskiden batı hattı olarak ifade ettiğimiz hattı ikame edecek hat olarak hayata geçmişti. Diğer ikinci hat ise Balkan piyasalarını daha çok besliyordu. Baumgarten'a kadar uzanıyor. Oradan da diğer ilgili Orta Avrupa ülkelerine kadar gaz sevkiyatı yapabiliyordu. Şimdi aslına bakarsanız hani Batılılar özellikle kamuoyu oluşturma noktasında mesela şöyle söyleyelim. Putin tamam belli noktalarda resti çekti ama Putin'i bu noktaya getirmede gerçekten Batılı birçok ülkenin ciddi anlamda girişimi oldu. Öte taraftan Kuzey Akım rotası olarak ifade edebileceğimiz ya da Kuzey rotası olarak ifade edebileceğimiz Kuzey Akım 2 boru hattının hattı ilk başta askıya alındı. Akabinde Kuzey Akım 1 ve 2 sabotaj gerçekleşti. Yapılan bu sabotaj akabinde zaten Rusya'nın kuzey rotasından gaz sevkiyatı süreci sekteye uğradı ki hani bunun üzerine yaşanan gelişmelerin akabinde Putin Türkiye'ye bir gaz merkezi yapacağız. Yani gerekiyorsa kuzeyden vereceğimiz gazı dahi güney rotası üzerinden, yani Türkiye üzerinden vereceğiz tarzında bazı söylemlerde bulundu. Şimdi bu uzun vadeli bir süreç. Dediğim gibi Türk akımı boru hattı iki hat olarak 4 hat olarak planlandı. İkisi yapıldı. Yani Kısa vadede şunu konuşabiliriz. Yani kalan iki, daha önce planlanan ama inşa edilmemiş iki hat daha yapılarak hayata geçirilecektir. Tabii bu bağlamda birçok Avrupalı ülke Rus gazını almaya devam ediyor olsalar da şu an mesela halen Türk akımının bir hattı üzerinden Ukrayna ve Belarus rotaları üzerinden Avrupa gaz tedariğine devam ediyor. Bir de bunlar kesilse zaten şu an 40 dolarlara erişmiş olan doğal gaz fiyatları Avrupa Birliği genelinde çok hızlı bir şekilde 100 dolarları görecektir. MMBTU cinsinden konuşuyorum. Şimdi öte taraftan Avrupa'daki birçok tedarikçinin şöyle bir durum var. Biliyorsunuz özel sektör yapıyor bu tedarik süreçlerini. Ya tamam, biz Ukrayna'nın yanındayız ama yani ticari olarak da Rus gazı bizim için en ekonomik gaz, en sürdürülebilir gaz, Rus gazını almaya devam edelim tarzında bir mail de söz konusu. Bunu rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Şimdi Türkiye üzerinden daha fazla gazın, yani en azından mesela bundan 3 sene sonra bugün H dense, bugün okeylense artı 32 milyar metreküpe yakın ekstra iki hattan daha konuşuyoruz. Gaz daha Türkiye'ye gelecek 3 sene sonra, tabii mevcut siyasi konjonktür devam ederse. Rusya'da bu siyasi konjonktür devam ettiği müddetçe şöyle bir planı olabilir ki bu hem Türkiye'nin hem Avrupa'nın hem Rusya'nın lehine bir durum olarak konuşulabilir. Bu gaz Türkiye piyasasında millileştirilir. Yani gaz Türkiye'de EPH piyasasında satılır. Satıldıktan sonra Türkiye'ye birçok farklı kaynaktan gaz gelebiliyor. Zaten inşallah ileriki yıllarda kendi Sakarya gaz sahamızdan da çok ciddi anlamda gaz gelecek. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde hani artık gaz, Rus gazı, Türk gazı hani karışmış olacak. Türk gazı olarak Avrupa'ya ihraç edilebilecek bir altyapı kurgulanabilecek. Zaten hani Putin'in daha önce ifade ettiklerine kıyasla bir gaz merkezi olma hedefini bu bağlamda Türkiye üzerinden kurgulamasının arkasında da böyle bir senaryo var. Bu bağlamda haliyle gaz millileştiği için kimse ya siz Rus gazını bize gönderiyorsunuz diyemeyecek. Çünkü biz onu Türkiye'de kullandık belki. Belki İran gazını size satıyoruz ya da Türkiye'de kendi ürettiğimiz gazı satıyoruz. Yani bu modelle oynayabilmek ya da bu modeli kullanarak birçok yaptırımı delebilmek ya da en azından Avrupa'daki bu süreçte siyasi sıkıntılardan bertaraf olmak isteyerek Avrupa gazını tedarik etmeye devam etmek isteyen birçok Avrupa ülkesi için bir fırsat olacaktır bu. Ki birçok böyle Avrupa ülkesi olduğunu da biliyoruz. Türkiye'nin kapısını çalmaya devam ettiklerini de biliyoruz. Birçok özellikle Balkan piyasasından birçok devletin Türkiye'den ya hani hangi yollarla ekstra gaz alabiliriz diye müzakerelere devam ettiğini de biliyoruz.
Bu bağlamda aslında İsrail'le normalleşme sürecine bağlamak istiyorum. Bunun en önemli aslında sonuçlarından, çıktılarından biri de enerji anlamındaki işbirliği olacak diye görünüyor. Bu noktada Vişne Hocam aslında 4 yıllık aranın ardından yeni büyükelçi atandı ve dün de güven mektubunun bir kopyasını Dışişleri Bakanlığı'na sundu. Yeni büyükelçi, Türkiye'nin büyükelçisi. İkili ilişkilerin nasıl seyredeceği bir merak konusu. Netanyahu dönemiyle beraber görüşmeler tekrar askıya alınır mı, tam normalleşme tekrardan rafa kalkar mı soruları sorulmaya başlandı ki Netanyahu aslında olumlu mesajlar vermeye başladı. Önceki dönemden daha farklı olacağı yönünde sinyaller veriyor. Sizce eski defterler açılır mı yoksa yakalanan bu pozitif ivme devam eder mi?
Eski defter
Vişne Hocam'dan başlayalım, onun ardından
Pardon.
Tabii, tabii.
Oğuzhan Bey size de döneceğim.
Tabii.
Pardon. Ben bana sordunuz diye başladım da ama ben eski defterlerin çok açılacağını, yani defterler tabii açılabilir ama o negatif ilişkinin, yani ilişkinin tamamen koptuğu döneme geri dönülür mü sorusunu ben çok anlamlı bulmuyorum şu anda. Çünkü bambaşka bir jeopolitik içerisindeyiz şu gün. Tabii gelecekteki jeopolitik ne gösterir bilmiyoruz ama normalleşme de zaten bu jeopolitiğin bir getirisiydi. Dolayısıyla bugünün jeopolitik şartları içerisinde değerlendirmemiz gerek. O nedenle de zaten Netanyahu gibi bir kimlikten dahi olumlu sinyaller geliyor. Daha rasyonel olacağı, Türkiye ile ilişkilerini rasyonel bir zemine oturtacağı sinyali geliyor. Baştan itibaren de bu sinyal geldi aslında bakarsanız. Türkiye-İsrail ilişkileri açısından İsrail'den. Bunun tabii bir sebebi evet Doğu Akdeniz ve Doğu Akdeniz'deki dengeler diyebiliriz. Avrupa'nın artan gaz ihtiyacı ve Doğu Akdeniz'in içi bu artan ihtiyaç içerisinde bir alternatif olduğu muhakkak. Ama tabii tek neden sadece gaz ve Doğu Akdeniz değil ya da Doğu Akdeniz gazı ya da İsrail gazı değil. Baktığınızda demin konuştuğunuz mesele, yani Türkiye'nin bir gaz merkezi olması, bir enerji merkezi olması meselesi aslında gerçek bir jeopolitik gerçekliğe dayanıyor. Ne demek istiyoruz? Alternatiflerin pek çoğu Türkiye üzerinden geçiyor. En ekonomik, en feasible şekilde. Türkiye'nin buna uygun altyapısı da var. Zaten bu gazın DNA'sının sorulmama fikri İsrail merkezli bir fikirdi. Çünkü İsrail, Mısır, Lübnan arasında belirli bir küçük de olsa, sınırlı da olsa bir pazar yaratıldığında İsrail gazı mı başka gaz mı belli değil. Bunun DNA'sına mı bakacağız diye İsrailliler bunu ilk söylemişlerdi. Yani gayet pragmatik yaklaştıklarında biz biliyoruz bu olaya. Pazar pragmatik yaklaşıyor daha doğrusu bu tür enerji meselelerine. O nedenle Türkiye ile çevre ülkelerin ilişkilerinin normalleşme sürecinin oturmuş olduğu bir pazar mantığı da var baktığımızda. İsrail-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesinin içerisinde bu da var. Ama bir de çok önemli bir unsur bence İran meselesi. Yani Rusya'nın ben Suriye'den çekileceğini ya da Orta Doğu'daki bütün çıkarlarını terk edeceğini falan düşünmüyorum. Ama Ukrayna meselesiyle beraber eli zorlaştıkça İran'la işbirliğini daha da arttırabilir. İran'ın da kendisiyle alakalı belli zorlukları var parantez içerisinde. Başardığı şeyler var ama hala başaramadığı çok önemli bir şey var. İran nükleer anlaşması hala yenilenmedi. Yani İran ve Batı'nın ilişkileri normalleşmedi. İran ve Amerika'nın ilişkileri normalleşmedi. Bu süreç içerisinde İran'ın bugünkü varlığı ve milisleri ve arttırmış olduğu kuvvet, Rusya ile yapabildiği ilişki bile İsrail'in herhalde tüylerini diken diken ediyordur diye düşünüyorum. Zaten İsrail'den de hep İran odaklı açıklamalar görüyoruz, duyuyoruz. Her konuşmaya neredeyse İran'la başlıyorlar.
Hı hı.
Böyle bir süreçte tabii bölgesel denge içerisinde Türkiye'yi ötekileştirmek, Türkiye'yi ötekileştirerek hani o Astana sürecinin başladığı döneme doğru götürmek İsrail'in hiç işine gelecek bir şey değil. Sadece İsrail'in değil, Körfez ülkelerinde, hatta Batı'nın da. Dolayısıyla bütün bu dengeler içerisinde İsrail-Türkiye normalleşmesi yavaş yavaş giderken birden hızlandı bakarsanız.
Hı hı.
Bunun mantığının da bu bulanıklılık, yani Ukrayna üzerinde Rusya-Batı ilişkilerindeki bulanıklılık, İran nükleer programı üzerinden İran-Batı ilişkilerindeki bulanıklılık, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri arasındaki güven krizi, bütün bunlar devam ettiği müddetçe İsrail'in bile Amerika'ya güvenmekte zorlukları olabilir şu anda. Bütün bunlar devam ettiği müddetçe ve Türkiye Doğu Akdeniz'de, Güney Kafkasya'da kalıcı bir aktör olduğunu gösterdiği için hem Şuşa Beyannamesi, Karabağ Savaşı, hem Libya ile yapılan mutabakatlar, KKTC politikası, dolayısıyla Türkiye ve diğer normalleşme süreci içerisindeki aktörlerin ilişkileri böyle kimliksel, ideolojik faktörlerden kolay kolay etkilenmeyecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Aslında İsrail'den devam etmek istiyorum bu bağlamda. İsrail'le normalleşme sürecinin bölgeye etkisi nasıl olur? Bu konuda da size dönmek istiyorum hocam.
Evet, şimdi Vişne Hocam gerçekten güzel bir tablo çizdi bu perspektifte. Yani ben de aynı şekilde artık yeniden Netanyahu hükümetiyle Netanyahu dönemi başlıyor olsa dahi İsrail'de şu an gelinen normalleşme sürecinin bu bağlamda pek de fazla yer almayacağını, ilişkilerin aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü zaten aslına bakarsanız bu altyapı, bu platform ciddi anlamda hani birçok uluslararası faktör değerlendirerek faktörün etkisiyle oluştu. Yani şöyle söyleyelim, hocamın da bahsettiği gibi şimdi zaten ülkelerimizin kuzeyinde büyük bir savaş var. Dünya bununla çalkalanıyor. Değer zincirleri birbirine girmiş durumda. Birçok lojistik anlamda kilitlenme söz konusu. Tekrar güneyde daha fazla kırılmanın, daha fazla ihtilafın, çatışmayı kaldırabilecek bir dünya atmosferi yok. Birincisi bu. İkincisi haliyle İran şu döneme rağmen hala müzakerelerde ilerleme kaydedilmedi. İkincisi kesinlikle katılıyorum. İran faktörü. İran faktörü sadece İsrail değil, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin de yine Türkiye ile daha yakın ilişki silsilesi içerisine girmesine bir artı faktör olarak yol açıyor. Öte taraftan şunu unutmamak gerekiyor. Enerji perspektifinde baktığımızda İsrail'in dış ilişkileri noktasında enerji şirketi babında hani bu büyük uluslararası enerji şirketleri artık mesela Leviathan sahasını onlar işletiyor ve İsrail'in enerji dinamiklerine daha fazla, daha aktif rol alabiliyorlar. Ve bu şirketlerin gerçekten uluslararası diplomaside büyük başarıları var. Yani İsrail'in Mısır'la atabildiği entegre adımlar, öte taraftan Lübnan-İsrail ihtilafının, deniz ihtilafının İsrail-Lübnan halen savaşta, resmi olarak savaşta olmasına rağmen çözülmesi bakın çok büyük bir başarı. Yani siz hala savaştasınız ama bir üçüncü parti üzerinden, üçüncü konumlu bir şahıs üzerinden, hani Amerika'nın desteklediği şirketler üzerinden siz ittifak yapabiliyorsunuz. En azından kendi münhasır deniz alanlarınızı çözdüğünüzü ilan edebiliyorsunuz. Ama hala savaşıyorsunuz. Yani bakın burada gerçekten pragmatik çözümler var. Yani yine İsrail'in Mısır'la ilgili bu LNG tesislerinin boş kapasitesini kullanabilmesiyle alakalı adımlar da yine aynı şekilde. Şimdi bu tablodan sorunuzu tekrar yorumlayacak olursak kesinlikle Türkiye-İsrail yakınlaşması bölgede çok daha hızlı bazı çözümlerin atılabilmesine, bölgede özellikle Türkiye'yi yalnızlaştırmaya çalışan grupların aslına bakarsanız ellerinin boşa çıkmasıyla, öte taraftan yine Çin, İran gibi diğer aktörlerin bölgedeki hakimiyetlerinin istenilen oranda yükselememesiyle, istenilen seviyelere getirilememesiyle sonuçlanabilir. Öte taraftan mevcut yaşanan enerji krizi yine ayrı bir sinerji oluşturuyor. Yani bölgedeki kaynakların daha hızlı bir şekilde geliştirilerek uluslararası piyasalara iletilebilmesiyle alakalı önemli bir, en azından şöyle söyleyelim, havuç oluyor. Yani asıl buradaki faktör enerji değil. Yani bunu kesinlikle rahatlıkla söyleyebilirim ama enerji bölgedeki ihtilafların çözümü için kullanılabilecek bir havuç olarak adlandırılabilir. Yani bu bağlamda zaten az önce ifade ettiğimiz gibi Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın da desteği alınabilir. Yani mesela Kıbrıs noktasında ihtilafların çözümü öyle yakın olmasa da biz kesin yani Kıbrıs sorununu istediğimiz noktaya getirip ya da Yunanlar istediği noktaya getirip Aramızdaki husumet ya da ihtilaflar çözülmese dahi belki kaynak paylaşımı noktasında bazı adımlar atılabilir ya da bazı boru hatları, mesela şu an Lübnan'da da yeni arama faaliyetleri başlayacak yapılan en son anlaşma akabinde. Haliyle bu kaynakların geliştirilmesi bir pazara ulaşabilmesiyle ilintili. Yani mevcut EastMed boru hattının uygulanamayacağını hepimiz biliyoruz. Yani teknik ekonomik gerekçelerinin yanı sıra zaten ortada Türkiye'nin deniz alanlarından geçen bir boru hattı var. Türkiye buna izin vermediği müddetçe yapılabilmesi mümkün değil. Zaten en son Kuzey Akım boru hatlarına sabotaj düzenlendiğinden bahsetmiştik. Dünya deniz aşırı boru hatlarına sabotaj düzenlenebileceğini gördü. Yani artık kimsenin böyle bu bağlamdaki hani zaten tutarsız olan yatırımların çok daha fazla üzerinde durabileceğini düşünmüyorum. LNG opsiyonları da halen maliyetli ya da elektrik kablosuyla süreci yönetebilmek de maliyetli. O sebeple şu an teknik anlamda en mantıklı rota yine Türkiye üzerinden pazara ulaşmak ve bölgedeki potansiyeli geliştirilerek ekonomiye döndürmek olarak karşımızda duruyor. Yani zaten enerji kaynaklarının işte bakın bu normalleşme süreci Türkiye, Kıbrıs, yani Kıbrıs adası olarak ifade edelim. Hem Kuzey Kıbrıs hem Güney Kıbrıs olarak. Yani bu iki devletin şu an için tam çözüm anlaşma, yani gerçek anlamda bir çözüm elde etmeseler bile Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Lübnan, Türkiye ve belki ileride Suriye'nin entegre olacağı bütün sorunlar çözülmese de enerji üzerinden refah seviyesinin geliştirilebileceği bir model üzerine evrilebilir. Bu mümkün. Öte taraftan Mısır her ne kadar oyunun biraz kısmen dışında olsa da Mısır'da bu süreç dahilinde yine normalleşen ilişki silsilesiyle çok daha iyi bir pozisyona gelebilecektir.
Aslında iyi bir noktaya taşıdınız hocam. Körfez'de normalleşmenin bir diğer ayağı da Mısır'la oldu. Ve Mısır'la normalleşme aslında en yavaş ilerleyen normalleşme süreçlerinden biriydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Katar'da verdiği o fotoğraf karesi ve 45 dakikalık o görüşmenin ardından artık hız kazanmış gibi görünüyor bu normalleşme süreci de. Merak ettiğim nokta şu, Türkiye ve Mısır yakınlaşması Doğu Akdeniz jeopolitiğini nasıl etkiler? İlk olarak sizden başlayalım Vişnu Hocam, ardından size dönelim Oğuzhan Bey.
Evet, tabii. Söylediğiniz gibi Mısır'la yakınlaşmanın diğer birkaç ayağı var. Birisi Orta Doğu coğrafyasındaki genel bu yakınlaşmalar silsilesi. Yani buradaki tabii temel şey Elula Anlaşması'ydı biliyorsunuz. Katar'a karşı olan Körfez ülkeleri, onların içerisinde Katar'a ambargo uygulayan ülkeler arasında Mısır da vardı. O 2011'deki Arap Baharı ve Arap Baharı ile beraber gelen jeopolitik değişim içerisindeki bir bölünmeydi. Artık tabii bu bölünme, yani mücadeleler sürüyor aktörler arasında ama artık bu tür bir rejim güvenliğine yönelik, rejim güvenliğinin merkez alındığı bir bölünmeden bahsetmemiz çok mümkün değil. Zaten biz Katar Emiri ile Mısır Cumhurbaşkanı'nı bile yan yana gördük. Dolayısıyla Bu anlamda Orta Doğu'nun başka bir yöne doğru evrildiğini ve bu normalleşmelerin de bu silsilenin parçası olduğunu düşünebiliriz. O Katar ambargosu hattı geçerken tabii o hat Türkiye'ye de dokunmuştu.
Hı hı.
Çünkü Arap Baharı sürecinin etkilediği, jeopolitiğini etkileyen Orta Doğu çerçevesinde Orta Doğu politikalarını etkileyen aktörlerden biri de Türkiye'ydi. Dolayısıyla Mısır Türkiye'ye yakınlaşması için aslında bugün için genel jeopolitikte uygun bir atmosfer vardı zaten. İkinci ayak bildiğiniz gibi bu daha Doğu Akdeniz'e doğru geldiğimizde Suriye odaklı olarak düşündüğümüz ada ve Suriye'ye yönelik Arap ülkelerinin politikaları. Bu açıdan da Türkiye aslında Arap ülkeleri nezdinde Suriye politikasını anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla Arap ülkeleriyle normalleşme bu açıdan da Türkiye açısından önemli. Bu çerçevede parantezi daha kapatayım. Belki Suriye'ye daha sonra geliriz çünkü. Ve sizin söylediğiniz Doğu Akdeniz ayağı. Doğu Akdeniz ayağında Mısır Türkiye'ye yakınlaşmasının hem olması için hem de yavaş gitmesi için sebepler var. Bunların pek çoğu da Libya odaklı bildiğiniz gibi. Ama Libya'daki son durum ve özellikle Libya ile yapılan bu yıl içerisinde yapılan mutabakatlar gösteriyor ki Türkiye siz bir Libya çözümü veya Türkiye'siz bir Doğu Akdeniz olmayacak. Şimdi bu noktada bu gerçekliği kabul ederek baktığımızda, yani Türkiye zaten doğal olarak Doğu Akdeniz için önemli bir aktör.
Hı hı.
En uzun kıyı şeridine sahip, KKTC ile olan ilişkileri belli, sivil ve donanma unsurlarıyla Doğu Akdeniz'deki hem ekonomik bir aktör olarak hem askeri bir aktör olarak kuvvet gösterme becerisi belli, caydırıcı gücü belli. Bütün bunları topladığımızda Türkiye'siz projeler, Türkiye'siz bir bölge tasarlamak aktörler için maliyet yaratıyor. Hem jeopolitik maliyet yaratıyor hem ekonomik maliyet yaratıyor. Hem de aktörler kendileri belli bir eksenin parçası olmaya çalışırken jeopolitik Türkiye tarafına döndüğü anda kendilerini yalnız hissedebilir, yalnız kalabilirler, terk edilebilirler. Bütün bu riskleri bertaraf etmek Mısır adına anlamlı olmuş olmalı ki bu sürece Mısır'da sinyal vermiş durumda. Libya'daki çetrefilli duruma rağmen kendi adına söylüyorum, Mısır adına söylüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün aslında eğer Mısır-Türkiye normalleşmesi gerçekleşirse tam anlamıyla, yani büyükelçilikler atılırsa, aynı İsrail'le olduğu gibi rasyonel, pragmatik ilişkiler tekrar kurulursa, hem Türkiye'ye yönelik olarak Yunanistan'ın yapmış olduğu biliyorsunuz bir kara propaganda var. Yani o şekilde özetleyebiliriz. Biraz da karikatürize ederek.
Hı hı.
Türkiye'nin yayılmacı bir ülke olduğu propagandasını yaparak aslında Avrupa Birliği ve Batılı aktörleri Doğu Akdeniz meselesine girmeye, kendi yanında olmaya zorluyor. Bunun için bir zemin ortadan kalkar. Zaten böyle bir zemin yok aslında. Türkiye savunmacı bir aktör bölgede, caydırıcılığını kullanan bir aktör, yayılmacı bir aktör değil. Ama yine de bu bir propaganda malzemesi olarak kullanılabiliyor tabii ki. Hem Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından hem Yunanistan tarafından. Dolayısıyla bunun zemini aslında tamamen ortadan kalkmış olur. Hem de Türkiye'nin Doğu Akdeniz'le ilgili bir konferans önerisi vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu önemli bir öneri. Hem bölgesel güvenlik şemsiyesinin bölge aktörleri tarafından oluşturulması bakımından önemli. Hem Kıbrıs sorunu bağlamında önemli. Buna Avrupalılar girip girmemekte hala bir çekince içerisindeler. Ne reddettiler ne kabul ettiler. Bu tür bir normalleşme silsilesi olur. Bölge aktörleri Türkiye'nin yapmış olduğu bu bölgesel çözüm önerilerinin arkasında durursa o zaman Avrupalılar buraya daha rahat katılabilir.
Peki.
Dolayısıyla da bu konuda şu andaki bir tıkanıklılık aşılmış olur. Bu bakımdan Türkiye'nin elini rahatlatacak adımların geldiğini biz görebiliriz.
Hı hı. Bu noktada Oğuzhan Hocam size dönmek istiyorum. Türkiye ve Mısır yakınlaşmasına en büyük tepki de Yunanistan'dan geldi. Hem bölgesel denklem açısından hem de Yunanistan'ın neden bu kadar tepki verdiği üzerinden de değerlendirmenizi rica edeyim.
Tabii aslına bakarsanız şimdi Yunanistan bu bağlamda yani mesela Mısır'la yapmış olduğu deniz anlaşmaları, öte taraftan Güney Kıbrıs Rum kesiminin yine Mısır'la yapmış olduğu deniz anlaşmaları, iki anlaşmada Türkiye'nin mevcut kendi deniz alanlarını ihlal eden anlaşmalar. Özellikle Mısır gibi bölgedeki önemli ve İslam dünyası üzerinde etkin olan Türkiye'yi de yerine göre siyasi hani konjonktür uygun olduğu müddetçe kendisini İslam dünyasında Türkiye'yi kendisine rakip olarak gören bir Mısır gibi bir devleti yanına müttefik olarak çekmek, Türkiye'nin karşısında müttefik olarak çekmek Yunanistan için gerçekten önemli bir güven unsuru. Şimdi Türkiye'nin hem İsrail'le hem Mısır'la yakınlaşmaya ya da normalleşmeye yönelik attığı adımlar gerçekten Yunanistan için bir tehdit unsuru olarak gözüküyor ya da hissediliyor olabilir. Ama hocamın bahsettiği gibi Türkiye gerçekten hani daha çok savunma ve uzlaşıyı, adil bir uzlaşı metodunu bölgede uygulamaya çalışan bir ülke. Yani yayılmacı politikalarla hareket etmeyen bir ülke. Ya zaten öyle bir şey olsaydı şu ana kadar biz en azından Musul vilayetini, Halep vilayetini komple geri alabilmiştik. Yani bu bağlamda ona göre dış politikalar izleyebilirdik ama izlemedik. Türkiye daha adil, yine komşu ülkelerin ya da bölgedeki diğer ülkelerin toprak bütünlüğüne de saygı duyan bir ülke. Bunu her zaman da göstermiş durumdadır. Şimdi Yunanistan'ın gerçekten bu bağlamda az önce ifade ettiğim gibi münhasır ekonomik deniz alanları noktasında, ikincisi siyasi konjonktür anlamında, üçüncüsü Türkiye'yi yalnızlaştırmaya çalışan politikanın bu bağlamda çöküyor olmasıyla birlikte ve belki bir madde daha ekleyebiliriz. Türkiye-Libya arasındaki süreçlerin çok daha aktif, iyi bir noktaya gelmesi. Yani bakın deniz anlaşması yaptığımız münhasır ekonomik deniz alanları anlaşmasının da akabinde şu an Türkiye artık Hafter tarafını, yani daha doğrusu Libya'nın doğu tarafındaki yapılanmalarla da daha yakın ilişkiler kurmaya başlayan ve gerçekten ülkeyi dizginleyip artık daha ciddi bir, daha en azından daha uygulanabilir bir barış atmosferine sokmaya çalışan bir ülke konumuna geldi. Sadece hani Birleşmiş Milletler'in resmi olarak desteklediği hükümeti savunmanın dışında artık bütün tarafları uzlaştırmaya çalışan bir ülke konumuna geldi. Ya bu Libya siyasetinde de güç kazandığımızı gösteriyor. Bunların hepsi Doğu Akdeniz'de birçok dengenin değişmeye başladığını gösteriyor. Aslına bakarsanız bölgedeki istikrar hiç şüphesiz, yani Mısır için de bölgedeki diğer ülkeler için de gerçekten önemli. Çünkü her istikrarsızlık daha fazla mülteci sorununa yol açıyor ve mülteci krizinden tamamen en çok etkilenen biziz, Türkiye'yiz. Ama haliyle bütün ülkeler de etkileniyor ki hani ada devletleri de Yunanistan da bu bağlamda etkilenen ülkeler arasında.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam kıymetli katkılarınız için. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener de bizler.